Kuraklık ve aşırı sıcakların giderek daha yaygın hale geldiği bir dünyada, etkili soğutma çözümlerinin önemi göz ardı edilemez. Bugün yirmi altı Haziran Dünya Soğutma Günü. Soğutma, iklimlendirme ve ısı pompası sektörlerinin modern yaşam ve toplumdaki kritik rolünü kutluyoruz. Soğutma sadece konfor sağlamakla kalmaz, aynı zamanda gıdalarımızın taze kalmasını, ilaçların güvenli bir şekilde saklanmasını ve endüstriyel süreçlerin verimli bir şekilde işlemesini sağlar. İ C E olarak yüksek kaliteli soğutma gazları ile hayatınızı daha serin ve konforlu hale getiriyoruz. Yenilikçi ürünlerimizle çevre dostu ve enerji verimli çözümler sunuyoruz. Evlerden iş yerlerine, endüstrilerden sağlık sektörüne kadar İ C E dünyanın her yerine soğutma çözümleri sunarak herkesin teknolojimizin avantajlarından faydalanmasını sağlıyor. Müşterilerimizden gelen geri bildirimler bizi mutlu ediyor ve işimizi daha da iyi yapmamız için ilham kaynağı oluyor. Dünya Soğutma Günü'nü desteklemekten gurur, bu önemli günde sektörümüze ve topluma katkılarımızı paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. yirmi altı Haziran Dünya Soğutma Günü kutlu olsun. İ C E olarak sizinle birlikte daha serin ve konforlu bir dünya yaratmaya devam edeceğiz.